Evet arkadaşlar, e, şimdi bir arkadaşlar Adopt Me oynayacağız. Ben bir kurdum. Evet arkadaşlar, burada şimdi e, burada gördüğünüz adı yazacaksınız. Ve e, arkadaşlar kısa atacaksınız. Sonra alttan Roblox adınızı, kullanıcısını yazacaksınız. Sonra ben V I P hesap ve e, V I P Adopt Me şeyi kurmuştum, evet. Şuradan. Evet. E, şuradan şey yapacağım işte. Bunu e, yani sizleri de ekleyeceğim adınızı şey yap. O yüzden güzel. Şimdi hemen arkadaşlar e, Roblox olmayanlar da artık yani isterse yükleyebilir, istemezse de yüklemez. Yani arkadaşlar bu size kalmış bir şey. Şimdi arkadaşlar e, bu hesaba bu hesaba istek atıyorsunuz. Sonra e, yorumlarda da kullanıcı adınızı yazıyorsunuz arkadaşlar ki ben sizi tanıyayım, kabul edeyim. O yüzden e, sonra arkadaşlar ben e, V I P hesap açacağım, açmıştım da size ekleyeceğim şuradan. Bakın nasıl girdirebilmeyenler için yine göstereyim. Adopt Me'nin üstüne basacağız. Şurada bir tane insancıklar var. Evet, oraya basıyoruz. Bu arada size e, ekleyince buluşma diye bir yer çıkacak. YouTuber alttan tıracak. Burası benim hesabım. Buradan join'e basarak girebileceksiniz. E, beraber oyunlar oynayacağız. İsterseniz follow follow'la oluyor mu bilmiyorum ama den, denemek isteyen yapabilir. Neyse, bu video çok kısaydı. Evet, bu buluşma videosuydu yani. Yani beraber oyuna girmek için bir videoydu. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videoda görüşmek üzere daha. Ee, şimdi göster görüşeceğiz Adopt Me'de. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.